O iki birleştirdik.
Arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar da e, şimdi size çok kötü bir şey açıklamak zorundayım. Benim bilgisayarım <laughs> öldü. Geri geldiğinde videolarımın biri silinmiş, yani silmek zorunda kaldım. Bayağı bir gigabyte aldı çünkü. Ben de silmek zorunda kaldığım için ee, işte
Ya video kendiliğinden kapanmış arkadaşlar. Daha şey olarak.
daha doğrusu aynı öyle de silmekte zorunda kaldım. Zaten bilgisayarda yer kalmadı ama.
Evet, biz de işte arkadaşlar buradan devam ediyoruz. Kanka ben alarmları trap kurdum zaten ikisine de.
Ee, olayları istiyorsan sen anlat bu sefer.
Arkadaşlar ne yaptık? Ee, burayı yapmaya çalıştık. Mal gibi öldük. Ee, ondan sonra bir de önceki bölümde Misery'yi yapmıştık. Normalde Misery'yi birinci, ikinci ve üçüncü levelinde fulllemiştik. Fakat oraları da maalesef yapamadık. Aras, eğer o, o videoları bulabilirsen tekrar orayı bir kes biç yapar birleştirir. Yani yapabilirse.
Yaparım ya.
Silinenlerden silmedin değil mi o videoyu?
Silmedim.
O zaman sıkıntı yok. O adama
Kesmiş yapmaya çalışırız.
kafasına çökeceğim ben onun. Amına koydum şimdi seni.
Vurmadım lan tam. Şu yerdeki adamı da halletsene.
Amına.
Güzel. Güzel.
Arkadaşlar Aras'ın elindeki silah da otomatik sniper diyor, geri zekalı.
Ne alaka lan?
Sen otomatik sniper dedin önceki oyunda buna. Önceki hani diğer videoda.
Of abimiz araba getirmiş.
Aman.
Ne diyordun en son, ben yokum. Ha ışınlandık kanka, ışınlandık tamam. Allah'ım. Arakun. Allahu Ekber. Ve arkadaşlar uçuyorum ben. Aa, bıraktı gitti beni. Aman now. Dostum ben abi. Çocuk beni bırakıp gidiyor işte.
Vallahi ne yapayım ya, çok yavaş yavaştın.
He ama arabadan atlayan atladığımı görmüyor sanki, körsün o.
Evet.
Belli.
Ben arabanın adını gördüm, bile bile seni bırakıyor. Za, kudur.
Kudurmuyor. Eee, Böyle.
Kudur. Çıl. Az önce kudurmadığını gördük zaten, aynen kardeşim.
Zaten sen oradan beni de duymana rağmen, dur dememe rağmen giden sen değildin zaten.
Yo bendim.
Benim.
Ha ne oldu? Kudur.
Anana kuduracağım birazdan.
Arkadaşlar görüyorsunuz kudurtuyorum yani, geri zekalı.
Ana.
Bunu kudurtmak çok kolay. Buna yorumlarına ağla yazın, bu direkt çıldırıyor.
<clears throat> Neyse.
Bunun yorum, senin yorumuna ağla yazacağım.
Yaz.
Arkadaşlar ağla spam. Cringe olalım.
Yazın, yazın. Heh, lan çocuk gitti ama. Ben de wingsuit'te geleyim. <laughs> Hoba! Arkadaşlar biz manyağız. Direkt daldık biz. Ananı aman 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 ya.
Oğlum boşver çalsınlar ya, ne var yani.
Ben ona demiyorum, ölüşüme gülüyorum ben.
Salak.
Arkadaşlar az önce paradoks yaşadım. Bunu rüyamda görmüştüm. Az önce paradoks yaşadım. Enes.
Ne, ne güzel.
Lan ha. Arkadaşlar ara sıra video kaydediliyor mu diye bakmak zorunda kalıyorum. Bazen başlatmıyor, uygulama algılamıyor da. Ana tutun ha, tuttum. Şimdi.
Uygulamamızı O B S Studio. Siz de video çekmek isterseniz buradan çekebilirsiniz. Bedava.
Aynen öyle.
Free reklam power.
Şimdi arkadaşlar.
Yalnız, yalnız reklam kanka. Birinizi de uyardım.
Oy. O B S bize para yolla.
O B S bize bir, bize bir beş yüz lira ver de oyunun kolu alalım.
Ne yapak?
Bana bir beş yüz lira göndersin, kendime bir oyun kolu alacağım.
Arkadaşlar e, eğer yapabilirsek Dying Light iki alıp size Dying Light iki çekmeyi düşünüyoruz. Tabii bu benim kanalımda olmayabilir.
Ben kendim oyun kolu alacağım. Ben Dying Light almayacağım.
Hı.
Kendim oyun kolu alıp Mortal Kombat oynayacağım.
Aga zaten var ya.
Lan oğlum havadaki elite yazık lan. Hem helikopter çarptı hem taklalar attı.
Bir şey söyleyeceğim. Senin oyun kolun yok mu? Var demiştin bana.
Bir tane daha alacağım.
Niye?
Çünkü babamla Mortal Kombat on bir oynayacağım.
Baban nereden oynuyor?
Ba babam koldan, ben bilgisayarda oynuyorum normalde.
Allah'ım ya. Ya Rabbim ya Resulallah.
İkimiz benim hayalime bakın arkadaşlar. Ben ailemle bile gamerlık yapıyorum.
Arkadaşlar.
Köpek kalmış lan.
Ananı elit öldürdüm. Yo bu değil.
Oğlum baksana. Köpeğe bıçak attım, yanındaki taşı uçtu.
Kanka bu arada ben kafasına düştüm ondan.
Nereye kalıyorsun sen? Taştaydın oğlum. Taşın orada bu.
İşte taşta duruyordu köpek. Şurada bir tane kalmış, onu da öldürsen. Dur ben öldüreyim.
Bekle, o yukarıda olmuş lan.
Yok lan, şu taşın üstünde duruyordu.
Ya ben de farklı yerlerdeydi. Ben yerdekini yerdeki köpeğe bir koydum kanka. Uçtu, senin taşa doğru uçtu.
<laughs>
Senin düştüğün taşa doğru uçtu böyle. Çok değişikti.
Bende de taşta duruyordu.
Çok sen görmemişsin o zaman. Ya gene mi?
Ne oldu?
Arkadaşlar ee, gene aynı şey oldu.
O zaman ne yapalım? Bugünkü bölümün burada sonuna geldik mi diyeyim? Ne yapayım oğlum?
Durdur amına. Bak bak ne?
Arkadaşlar bıktık ya. Sürekli kapanıyor oyun. Sinirim bozuldu. Ha.
Bence de başladı hadi hadi. Hemen bitirelim artık yeter ya. Arkadaşlar böyle Broken Forge gibi oldu.
Vallahi sinirim ya.
Böyle çok donuyor diye e, oynuyoruz. Videoyu durdurduğumuz kısımlarda oyunu kapatıp açıyoruz.
Harbi bu arada gerçekten biz oraları çekecek video şu an bir saat falan olmuştur yani. Açılmıyor çünkü. Çok zor şey oluyor.
Yani bu videoyu izleyenler yirmi yirmi beş otuz dakika falan görecekler. Ama biz şu an bu video için en az üç saatimizi harcıyoruz arkadaşlar.
Bu arada yirmi beş otuz dakika değil, on dakika olarak görecekler ama biz otuz dakika harcadık falan.
Eme arkadaşlar emeğe saygı şöyle.
Bir alttan beğenip abone olmayı unutmayın.
Güzel.
Zil çanını da açarsanız her şeyden haber olmak için zil çanı açarsanız daha iyi olur.
Aynen kardeşim Aras Kargo.
Oh yeah. Arkadaşlar.
Hadi dal.
Arkadaşlar sıkıntı şu, benim soyadım Aras. Niye söylesim geldi?
Aferin. Ölüyor. Zaten ben niye ben niye Aras diye hitap ettiğimi anlamışsınızdır artık arkadaşlar bu seride.
Ha tu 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 tu. Yani bence de. O yüzden ben bunların hep ananı amına amına amına.
Ananın aman aman aman.
Arkadaşlar affedersin ama götümde köpek patladı amına. Götümde köpek patladı. Abi sen niye tutuyorsun lan, sinirlendin mi?
Ben sigara içtim kanka.
Ne araştıram?
Ben sigarayla kapışıyorum, sen beni bilmiyorsun.
Niye maskenin altında mı var?
Evet.
Oy vay götoş. Sana...
Arkadaşlar sigara içmeyin. Ben ciğerlerim o kadar kötü ki. Suyun altında beş saat durabiliyorum.
<laughs> Arkadaşlar
Arkadaşlar ölüyorum Aras. Ananı satayım.
Hadouken puh. <laughs> Adam ölüyor, kafasına shield atıyorum ben ya.
Allah amına koy. Lan.
<laughs> Lan.
Kafana ya, kafana ya, sen lan bırak. Amına koy.
Oğlum adam yere çakıldı diye kalkanı yemedi. Ne lan throw. Ya arkadaşlar size ben bu oyunu almanız için en iyi seçenek ne biliyor musunuz? Benim bu oyunu almamın tek sebebi ne söyleyeyim mi? Şu. Wait. Vallahi biliyor musun?
Helikopter, helikopter diye bir şey yok kanka artık.
Tepende bir tane daha var biliyorsun değil mi? O bende, o üç, üçüncü level adam bende.
Beklesene ben hemen indireyim haritamı. Aa! Testleri altında vurdum.
Arkadaşlar videomuzu bitirirken depremdeki yaralı ve ölülerimiz için, ölülerimiz için Allah'tan rahmet, yaralarımız için de acilen şifa diliyoruz. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.